Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi her cumartesi günü saat on üçte Camlı Köşk'te gençlik söyleşileri oluyor. E, dürüstlükle ilgili Ocak ayının değeri tabii ki malumunuz. Düşünceleriniz nelerdir diye sorduk. İşte aldığımız cevaplar geliyor şimdi. Ee, Anadolu Medya Grup bünyesinde bulunan Mir Ajans Genel Müdürü Ali Ayvat'a değişik bir soruyla başlayalım. Babayız ve gençlerle iletişim noktasında çocuklarla da iletişim önemli. Birkaç önemli unsurdan bahsedecek olursak gençlerle çocuklarla iletişimde neleri öne çıkarırsınız Ali Bey?
Bir defa burada e, Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etmek gerekiyor. E, düzenlenen program gençlerin en yoğun olduğu bölgede düzenlenmiş. Bu yönüyle önemli. E, dolayısıyla şöyle baktığım zaman etrafımdaki insanlara da en genç ben görünüyorum herhalde. Tamam mı? İnşallah hayırlı olur.
İsmim Muhammed Latif Pekkafalı, Konyalıyım. Sosyal Hizmetler Lisans programında okuyorum. Açık Öğretim Fakültesi. E, Medeniyet Okulu projesini çok önemsiyorum. Gerçekten e, çok güzel çalışmalar yapılmakta. İnşallah kardeşlerimiz de istifade ederler. Yani özellikle ülkemiz şu anda büyük bir değişim dönüşüm geçirmekte. Din, dil, tarih planında artık bir sorgulama, muhasebe devresindeyiz. İnşallah e, yeni Türkiye'ye faydası olur bu projenin.
Efendim merhabalar, bir tanıyabilir miyiz?
Merhabalar efendim. Benim ismim Mehmet. Ordu'dan emekliyim.
Mehmet Bey, gençlerle iletişim konusu. Sizin de hem çocuklarınız, torunlarınız var. Ne durum, nereye doğru gidiyoruz iletişimde?
Şimdi iletişimde pek iyiye doğru gitmiyoruz maalesef. Çünkü biz hem Türk'üz hem Müslümanız. Bizim örf adetlerimiz var, güzel hasletlerimiz var. Büyüğe saygı, küçüğe sevgi gibi. Bunlardan uzaklaşıyoruz. Gençlerden bunlardan uzaklaşmamalarını, milli ve manevi değerlerimize sahip çıkmalarını istiyorum. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Allah bahtını açık etsin hepsinin.
Bir tanıyabilir miyiz sizleri?
Ee, Ben Şengül Balcı, Ee, aynı zamanda Türkçe öğretmeniyim. Gençlerle iletişim hakkında konuşacaksınız sanırım.
Evet.
Ee, Ben şöyle düşünüyorum, gençlerle iletişimin ilk önemli yolu hani sevgiden geçiyor. Sevgi eksikliği, iletişim eksikliğini hani e, sağlayan nedenlerden biri ya da neden olan. Şu an çok heyecanlandım.
Evet. Kamera hep öyle yapıyor zaten.
<laughs> Evet.
Kesinlikle hak veriyorum size.
Hı hı. Öncelikle gençlerimizi hani sevmeliyiz. Onları eleştirirken ben öğrencilerime de onları eleştirirken kesinlikle onların kişiliklerine dair bir eleştiri değil de davranışlara yönelik olmalıdır bence. Hani e, onları eleştirdiğimizde çocuk ya da genç işte sevilmediğini kesinlikle hissetmemeli.
Medeniyet Okulu'nda her ay bir değerimiz var. Bunu size de soralım. Bu ayki değerimiz e, dürüstlük, doğru olmak. E, bununla ilgili bir şeyler paylaşırsanız dürüstlükle ilgili e, mutlu oluruz.
Herhalde e, insan ahlakı açısından çok önemli bir şey dürüstlük. Herkes her zaman dürüst olamıyor. Yani keşke e, her anımızda dürüst olabilmeliyiz. Hani korkmadan, işte bir patronumuzdan, bir büyüğümüzden korkmadan, gizli gizli işler yapmadan dürüst olabilmeliyiz. Bunu ben de dahil olmak üzere bazen hani e, olamıyoruz.
İletişimle ilgili yani sosyal medyadan dolayı insanlar, gençlerimiz biraz iletişim kopukluğu var. Hani beraber oturup kalkmıyorlar, bir şeylerini paylaşmıyorlar. İnternet üzerinden e, bazı kötü yerlere çekiliyor tabii bunlar. Öyle yani.
Peki, çok teşekkür ederiz. Bir de e, dürüstlüğü soralım o zaman size. Dürüstlükle ilgili, doğru olmakla ilgili izlenimleriniz, gözlemleriniz nelerdir?
Dürüstlüğü yalan söyleyerek bu dürüstlüğü öldürüyoruz. Doğru söyleyerek dürüst olabiliriz. <laughs>
Evet sevgili seyircilerimiz, Camlı Köşk'te Gençlik Söyleşilerinde bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ama yarın yine aynı yerden sizlerle birlikte olacağız. Çünkü konu son derece önemli. Çok önemli yorumlar da var. Yarın aynı saatte tekrar buluşmayı umuyoruz. Hoşça kalın.